Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Bedwars oynayacağız ve yanımda Doruk var. Doruk hoş geldin. Ee, <laughs> kendisi hoş bulmuş şu anda. Ee, bakalım şu anlık gidiyoruz. Ee, Heh. Heh. Tamam, okey. Ha. Hatta geldim geldim. Tamam geldim. Tamam. Aa, tamam. Ha. Ha. Tamam, teleportlanıyor. Skywars buldum. Hı hı. Heh, tamam ben giriyorum şu an. Ve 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 evet, oyun şu anda yüklenmiyor. Hadi lan, hadi yüklenmiyor. Heh. Heh, ne oldu? Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Bazen gelmiyor. Lan bende oyun bozuldu. Oyun bozuldu oğlum bende. İnternette mi bir şey var acaba? Galiba internette bir şey var. Yo, şu anda hala yükleniyor. Hatta göstereyim. Bak girmiyor şu anda. Heh, girdi girdi girdi. Tamam girdi. Oh be. Heh, tamam. Elimde kılıç var. Şimdi burada burada bir sandık var. Birkaç sandık var burada. Aha burada e, Aa, bir tane şey buldum. Bir tane kazma buldum kanka. Bir tane kazma buldum. Ne yapacağız lan bu kazmayı? Bende var blok. Hop, ben şöyle biraz koyayım. Tamam. Devam edelim. Heh, tamam. Benim. Oğlum vallahi bütün sandıkları. Aha! Benim gibi Allah Allah düşüyordum ha. Vallahi fark etmemişim. Tamam. Ben şöyle dört blok koyarak geçtim. Aa, adamlar nerede ya? Sağ. Tamam, bir dakika. Arkamda mı? Yo, arkamda falan değil adam. Aa, öldün mü? Öldün mü? Aa. Dur dur dur. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Allah.
Allah lan. Tamam. Hop. Öl, tamam öldürdüm. Aş atladım valla, at aşağı atladım şu an. <laughs> Tamam, o zaman ben lobiye gideceğim ya. Heh, aynen lobiye attı beni zaten. <laughs> Bir daha mı başlatayım? Tamam, okey. Tamam arkadaşlar. Ee, arkadaş yani Bedwars'u da ilk defa oynuyorum da. İlk defa yani. iki bin yani Bedwars yani güzel bu oyun. Yatak savaşları. Oğlum ben de bir ara kasıyor bu arada ya. Dur ya. Benim pencere açık. Heh, geldim geldim. Aa, pencerem açıktı. Aa, ondan sonra e... Yok hala yüklenmedi ya. Şöyle göstereyim. Yüklenmedi. Aa, yüklense bir çok iyi olur ha. Vallahi bir şey diyeyim mi? Arkadaş benim internette sorun var galiba ya. İnternetimde sorun var arkadaşlar. Aa. Heh, girdi, şükür girdi. Dur arkadaşlar. Aa. Ben keresim var. Heh. Bir anda bağlantı kesildi. Heh, tamam. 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 Heh, geliyorum. Aha. Tamam, başlıyoruz. Umarım bu sefer internet hazırım. Umarım bu sefer internet kasmaz ya. Oğlum çok kasıyor bu arada bende ya. Tamam, okey. Aha. yirmi saniye sonra başlıyormuş maç. Dur, başka bir arkadaşım girdi mi? Yok, girmemiş, tamam. Doruk var. Tamam o zaman ben defans yapacakmışım arkadaşlar. Doruk da atağa çıkacakmış. Tamam, bakalım nasıl olacak abi. Heh. Oha. O bayağı güzel olmuş bu arada. Daha şimdi sen atak yapacak. Tamam o zaman ben defansta kalıyorum, hadi bakayım.
Tamam. Tamam topluyorum topluyorum. Tamam. Bende yirmi iki tane oldu vallahi, ne yapacaksan. Düştün mü lan, nasıl düşüyorsun? Allah'ım. Neyse ben şöyle biraz toplayayım. Ah deli gibi topluyorum. Lan bende şu anda kırk altı tane var ya. kırk dokuz elli oldu. Ne yapacaksan bunları. Aa, burada upgrade shop diye bir yer varmış. Bakalım. Aa. Heh. Heh, ne oldu? Al. Dur, bir dakika. Bende vallahi yetmiş beş demir var. Ne yapacaksam? Dur şurada item shop'tan. Ee, heh. Ee, ya kanka. Ee, benim yetmiş altı demirim var. Hot chocolate diye bir şey alabiliyormuşum. Şeye. Aa. Aa ben tamam, ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Aldım. Oğlum. Buga girdi bu arada. Heh. Doruk bak ne aldım. Bak demir bir kılıç aldım ben. yetmiş demiri aldım bu arada o kılıcı.
Deniz adamlar bize geliyor.
Tamam bir dakika, nerede o adamlar? Aha.
Deniz ölüyoruz Deniz.
Ölüyor mu?
Deniz Allah seni gör.
Lan oğlum adam adam yok oğlum hiçbir yerde.
Deniz o demirleri atsana bana.
Tamam bir dakika, nasıl atacağım lan? Ee, E'ye mi basacağız? Yok. Nasıl atılıyor oğlum bunlar ya? Bir dakika.
Ama yaklaşırsan
Heh.
Deniz yatak.
Lan.
Deniz yatağımı kırdılar ya. Ne yapıyorsun sen
Bir şey yapmıyor. Adam ne yapıyor lan öyle? Hop.
Deniz adam gerçekten
Lan. Aa o da aşağı düştü. Adam beni öldürdü ama o da aşağı düştü. <laughs>
ne olmuş galiba yatağımıza?
Galiba. Oğlum benim demir kılıcım mı gitmiş ya? Arkadaş.
Öldün mü?
E, öldüm.
O yüzden.
Neyse bari şuradan e, kaya kılıcı alayım bari kendime. yirmi demire. Geliyor. Biliyorum biliyorum. Aha. Oğlum ben buradan nasıl çıkayım ya? Lan geldi. Gel lan. Oğlum kasıyor bende yine. Bende yine kasıyor oğlum. Kasıyor, ne yapayım ya? Aa düştü aşağı, tamam.
Dur ben şunu buradan toplarsam. Aga ben yine ben yine kayadan kılıç yapacağım. Yine yaptık abi kayadan kılıcı.
Gel buraya Deniz gel. elli tane demir yap kendine.
Tamam.
Set al.
Tamam. Okey yapayım. Ben de mi ya da ya da ya da ben şeye çıkayım. Atağa çıkayım. otuz tane var. Tamam. Tamam. Okey. Hadi. elli tane olmasına az kaldı abi. Hadi. Ne oldu? Adam mı geliyor? Tamam da o zaman ben de set alayım.
Yo Deniz set.
Tamam kırk dokuz, elli, elli oldu. E nereden alacağım ben o seti şimdi?
Bak burada bir tane set var ya demir. Kahverengi.
Ha, kahve ee.
Tıkla üstüne.
Tamam tıkladım. Heh gördüm gördüm tamam gördüm gördüm. Heh ben de böyle bir set oldu. Bir sonraki için yüz yirmi gerekiyor. Tamam bu, bunlar birikirken ben biraz atak yapacağım.
Deniz gel gel gel.
Ben biraz atak yapayım. Ya da dur lan. Oğlum benim bloğum yok ya.
Ölsene.
Bende balta var valla. Baltayı ne yapacaksam.
Deniz gel gidiyor.
Aa blokları kırabiliyorum lan baltayla. Baltayla blokları kırabiliyormuşuz. İlk defa öğrendim. Daha şu blokları o zaman bir kır abi. Kır kır kır. Engel yapıyor bunlar burada. Hop. Hop hop hop. Tamam.
Deniz gel benimle.
Tamam geleceğim dur. Blokları temizliyorum burada. Allah Allah. Oğlum kırıl.
Ya oraya işte gel.
Lan geldim. Allah Allah. Bir rahat bıraktırmadı bizi. Topluyorum şu anda. Topla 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 topla. Oh oh oh. Allah ne oluyor lan? Adam.
Deniz
Lan. Oğlum.
Deniz çok kötüsün ya. Çok kötüsün.
Nerede?
Hiç oynamayı bilmiyorsun.
Oğlum ne yapayım lan? İlk defa oynuyorum.
Allah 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 Allah.
İlk defa oynuyorum yani. Ne yapayım? Ne yapayım?
Bekle o zaman.
<laughs>
Tamam giriyoruz bekle.
Ee, ben niye giremedim?
Ya ben, sen bana bahane otomatik giriyorum gel benimle.
Kitler. Ha.
Çok kötüsün Deniz. Botsun bot. Parkur yapacağız mı?
Yaparız ya.
Deniz gel. Takip
Ha, geliyorum geliyorum Allah Allah. Al işte yine.
Be girdik.
Yine mi ya? Çıldıracağım. Videoda on üç dakika olmuş.
Kaç?
on üç on üç. La oğlum ben de kasıyor yani, ne yapayım? İlk defa oynuyorum hem de kasıyor ya. Ya bu aralar Roblox çok sıkıntılı. Harbiden bir şey değil. Ben de yine yüklenmiyor. Göstereyim yine. Yüklenmiyor. Yüklenmiyor bir türlü la. Yüklense mi? Oğlum hadi yüklen ya. Ha, vallahi kapatacağım şimdi oyunu ha. Vallahi. Heh, girdi şükür. Şükür girdi. Öldüm. Heh, geldim, tamam güzel. Sandıkta bir şey yok.
Dur bekle, hepsini aldım ben, koyacağım sana.
Heh, tamam. Ve azı da koy. Hepsini koyma da.
Koyamıyorum, gel boş ver gidiyoruz.
Boş ver bence de. Aa! Sandıktan sekiz tane blok buldum. Vallahi buldum bu arada. Sandıktan sekiz tane blok buldum kanka. Bu sandıklarda bir şey var mı? Bakayım.
Topla.
Dur. Ben şöyle e, kıramıyoruz mu lan bunları? Galiba kıramıyoruz. Allah bela arkadan adam. Oha, tek attı adam. Öldüm ya.
Kaçtı Deniz.
Öldüm ben, öldüm. Adam direkt bana tek attı ya. Lan arkadan kartopu atıyor. Hadi öldürürsün ya. Hadi. Hadi. Allah belanı, kaçtı yine, kaçtı kaçtı. <laughs> Oha lan, vampir animasyonu var. Ya oh.
Deniz bu insan değil bunlar, hayvan.
Vallahi ya. Oğlum bu ne kadar zor bir oyunmuş ama eğlenceliymiş gerçi.
Gel sen de parkura girelim.
Tamam. Ee, tamam geliriz de önce bu videoyu yüklemem lazım. Ama burada parkur yapacaksak tamamdır. Dur dur.
Tamam sen kapat.
Ee, tamam arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer Doruk'la daha fazla Bedwars videosu ya da daha fazla başka video istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.